Selam. Biliyorum, hayat bazen inişleri, çıkışları ve beklenmedik dönüşleriyle bir hız treni gibi hissettirebilir. Ama bir şeyi hatırlamanı istiyorum. Karşılaştığın her zorluk aslında büyümen için bir fırsattır. Hata yapmak mı, başarısız olmak mı? Bunlar seni tanımlamaz. Aksine ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Kendine karşı sabırlı ve nazik ol. En büyük yolculuklar her zaman küçük adımlarla başlar. Enerjini başkalarıyla kendini karşılaştırmakla boşa harcama. Bunun yerine dün kim olduğuna bak ve bugün ne kadar yol kat ettiğini gör. Her yeni gün taptaze bir şanstır. Kendini daha iyi tanımak, neler yapabileceğini keşfetmek ve hayallerine yaklaşmak için. Korksan bile, endişeli olsan bile bırak bunlar seni durdurmasın. Gerçek cesaret, korkuyu hissetmek ve yine de devam etmeyi seçmektir. İçinde bir güç var. Belki de farkında bile değilsin. Kendine inan, hayallerinin peşinden koş. Hatalarını kucakla. Onlar seni yıkmak için değil, sana bir şeyler öğretmek için varlar. Kendini sev, sadece sen olduğun için. Çünkü değerlisin ve eşsizsin. Bugün kendinle barış, kendine bir mola ver ve hazır olduğunda yeniden başla. Unutma, her zaman yeniden başlayabilirsin ve bu yolculukta asla yalnız değilsin. Bu hikayenin kahramanı sensin.